Ermeni Katolik Başepiskoposluğu'nun İstanbul'daki ilk kilisesi olan Galata Surp Pırgiç Kilisesi'nde Başepiskopos Levon Zekiyan'ın riyasetinde kilisenin yıl dönümü için kutsal ayin düzenlendi. Ermeni Katolik Başepiskoposluğu'nun Mecidiyeköy'deki Şişli Ermeni Katolik Mezarlığı'nda Ölüler Günü'ne özel bir anma gerçekleştirildi.
Ermeni Katolik Başepiskoposluğu'nun İstanbul'daki ilk kilisesi olan Galata Surp Pırgiç Kilisesi'nde Başepiskopos Levon Zekiyan'ın riyasetinde eski Patrikhane Kilisesi'nin yıl dönümü münasebetiyle kutsal ayin düzenlendi. Geçmişte de Sultan II. Mahmut döneminde 1830'lu yıllarda İstanbul'da yaşanan büyük veba salgını sırasında mucizevi şekilde salgını sonlandıran Kutsal Meryem Ana tablosu önünde de Başepiskopos Levon Zekiyan'a Başrahip Vartan Kazancıyan şükran duaları sundu. Yapılan ayinde Rab'bin eliyle salgınların ve savaşların sona ermesi için de dualar edildi. Kutsal Sunu Ayini'nin sonunda Galata Surp Pırgiç Kilisesi'nin yapımında ve korunmasında emeği geçenlerin isimleri tek tek sayılarak bağışları, emekleriyle katkıda bulunan herkes ve Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duası da okundu. Ayinin sonunda her yıl olduğu gibi geleneksel olarak mucizevi Kutsal Meryem tablosu kutsandı. Ermeni Katolik Başepiskoposluğu'nun Mecidiyeköy'deki Şişli Ermeni Katolik Mezarlığı'nda Ölüler Günü münasebetiyle özel bir anma gerçekleştirildi. Mezarlık şapelinde gerçekleştirilen dua anmasına Başepiskopos Levon Zekiyan riyaset etti. Yapılan anma töreninde Rab'de uyuyanlar için Rabbin ebedi yaşamında dirilişe ve sonsuz yaşama kavuşabilmeleri için dualar edildi.